Hayatta gülmeyi öğretenler çoğu zaman gözyaşıyla sınanmış olanlardır. Bahsettiğimiz kişi Charlie Chaplin. Londra'nın arka sokaklarında yoksulluğun ortasında büyüdü. Babası alkolikti ve 2 yaşında onu terk etti. 7 yaşındaysa annesi akıl hastanesine yatırıldı. O günlerde Chaplin yapayalnız sokaklarda kalmıştı. Çöplerden yemek topladı, dilencilik yaptı, geceleri duvar diplerinde geçirdi. Ama insanları izleyerek büyüdü. Beden dilini ve duyguyu sessizliğin içinde fark etti. Ve bir gün sahneye çıktı. Önce birkaç bozukluk için ama zamanla onu tüm dünya izlemeye başladı. Sessizdi ama her hareketi bir haykırıştı. Hatta o kimse cesaret edemezken diktatörlerle alay etti. Henüz moda bile değilken yoksulların yanındaydı. Ama bu cesaret ona sürgünü getirdi. 20 yıl sonra Oscar Onur Ödülü için geri çağrıldı ve insanlar onu tekrardan ayakta alkışladı.